Orada siz size verilmeyenleri arıyorsanız sürekli, onlara sahip olma arzusunu taşıyorsanız, hayat boyunca memnun olamazsınız. Çevreniz sizden hep sitem ve şikayet dinlerler. Hep eksikleri dinlerler. Hep temennilerinizi dinlerler. Hep ah keşkelerinizi dinlerler. O karanlık pencereden dolayıdır. Nimet penceresini, yani Rabbim bana ne verdi, başkasında olmayan bende neler var açısından bakarsanız hayata dolu dolu lütuflar görürsünüz Allah'ın bize bağışladığı. Çok dolu lütuflar. Şimdi gözümüzü kapatın ve gözünüzü düşünün sadece. Kulağınızı tıkayın ve kulağınızı düşünün sadece. İhtiyaç halinde konuşmayın ve dilinizi, konuşma nimetini düşünün sadece. Bir an nefes almayın ve sonra nefes nimetini düşünün sadece. Hangi tarafından bakarsanız sanki hayat orada atıyor gibi büyük lütuflardır. Birisini çekin hayatınızı karartır. O kadar büyük Cenab-ı Hakk'ın gerçekten vergileri, lütufları var bizlere. Allah'a hamd edelim. Oradan girdik bu açıklamalara. Hamdı bilmeyen insan Allah'a kulluğu bilemez. Hamdı hissetmeyen insan Allah'a kulluğu içselleştiremez, içine nüfuz ettiremez, kalbine yerleştiremez. Şekilcilik, şekilsellik hakim olur insan hayatına. Yani namaz kılıyoruz, mecburuz yani. 5 vakit namazı ben yıllardır kılıyorum, bundan sonra da kılacağım ölünceye kadar. Sanki zoraki bir kılış gibi gelir insana. Hissedemiyorsunuz çünkü. Rabbim beni bekliyor ve bana bağışladıklarının borcunu, üzerimdeki hakkını hiç olmazsa onun emrini yerine getirmek suretiyle ödemeye çalışayım diyerek siz o duyarlılıkla namaza duramıyorsanız burada bir problem vardır. Allah'a itaat ve kulluk anlayışımızda bir problem vardır. Problem nereden kaynaklanıyor? Eşeleyin, hayata bakışımızdan kaynaklanıyor. Nimete ve külfete bakışımızdan kaynaklanıyor. Nimete ve mahrumiyete bakışımızdan kaynaklanıyor. Allah'ı göremiyoruz yani. Yaşadığımız hayatta Allah'ı göremiyoruz. Minnet duyacağımız yönüyle Allah'ı hissedemiyoruz. Minnet duyacağımız yönüyle. Dinlendik geceleyin, kalktık geldik. İşinize koyuldunuz. Güç de O'nundu, ayak da O'nundu, göz de O'nundu, akıl da O'nundu. Nelerden neleri bahane ederek denk getiriyor da geçiminizi sağlayıcı yollar açıyor.
Neleri nelere denk getirerek. Kim denk getiriyor? Kalbe ilham eden Allah'tır. Şuraya yönel diyen Allah'tır. Müşteriyi ayağa getiren Allah'tır. Gelen müşteriyi hiçbir şey alamadan sizler gönderen de Allah'tır. Allah'ın dışında birileri düzenlemiyor hayatı. Yani şu ana kadar beslendiysek, yediysek, içtiysek, evde barınıyorsak, çoluk çocuğumuz varsa, eşimiz varsa, şu ana kadar hala anne, baba, abi, kardeş, hala, teyze, dayı, arkadaş, akraba, taallukat varsa, ya bir de bu açıdan bakın. Şimdi hangi birisinin hakkını ödeyebiliriz biz? Ben nasıl sistem ve şikayette bulunabilirim? Allahümme lekel hamdu kullu. Allah'ım bütün övgüler senindir. Hamdlar sana mahsustur. Sen övülmeye layık bir ilahsın. Ve lekel mulku kullu. Ben dahil olmak üzere çevremde her şey, bütün mülk ve mülkiyet senindir. İleyke yerci'ul emru kullu. Bütün işler bitecek ve sana dönecektir. Her gelen dönecektir. Her var yok olacaktır. Her beraberlik ayrılıkla sonuçlanacaktır. Her verdiklerini tekrar alacaksın. Her şey sana dönecek. Bu dönüşü önemsiyor ve hazırlık içerisinde yaşıyorum. İleyke yerci'ul emru kullu. Alaniyetuhu ve sirruhu. İşlerin gizlisi, saklısı, açığı falan Allah'a göre eşittir. Şu elbiseyle göründüğü ne, çıplak halimiz de aynıdır. Yani ister elbise giyinin, ister giyinmeyin. Allah'ın nezdinde biz çırılçıplak, içimiz dışımız görülen bir varlığız. Fark edilen, bilinen bir varlığız. Allah'a göre saklı, açık diye bir ayrım yok. O bizim içindir. Alaniyetuhu ve sirruhu. İşlerin hepsi sana dönecek. Gizlediklerimiz de, açıkladıklarımız da, gösterdiklerimiz de, saklı tuttuklarımız da. Hepsi sana dönecek. İçimizden geçen duygular da, telaffuz edip konuştuklarımız da. İster sesli konuşalım, ister sessiz. Bunların hepsi sana bir çığlık gibidir. Bas bas bağırma gibidir. Sen hepsini duyarsın. Alaniyetu ve sirru fe ehlun en tuhmed. Bunlardan da anlıyorum ki gerçekten sen övülmeye ehil olansın.
İnneke ala kulli şeyin kadir. Gücü her şeye yeten de sensin. Ondan sonra Efendimizin yaptığı dua var. Evet, Cenab-ı Allah'a hamd edelim diye başladık. Hamdımızı getirelim. Besmele çekelim. Şeytandan Allah'a sığınalım. Allah işimizi bereketli kılsın. Hadisimiz Hazreti Ebu Zer'in Efendimiz Aleyhisselam'la yaptığı konuşmanın son bölümü idi. İnşallah beraberce o bölümleri bir daha işleyeceğiz. Resul-i Ekrem ile Ebu Zer'in yapayalnız mescitte tek başlarına iken aralarında geçen bir konuşma bu. Bir konuşma, konuşmanın da ötesinde bir eğitim ve öğretimdir bu. Allah Resulü öğretmendir. Onun öğretmeni Hazreti Cibril'dir. Onun öğretmeni Hazreti Allah'tır. Sirayet eden bu bağ ve bağlantı ta bize kadar gelir. Şimdi Ebu Zer ile radıyallahu anh aleyhissalatu vesselam Efendimiz arasında geçen öğretmenin öğrencisine talimatını Ebu Zer'in şahsında bizler de oturup öğrenciliğini yapıp Allah Resulü'nden dinleyeceğiz. Din nedir? Kulluk nedir? Hayatta ne önemlidir? Neyi dersinmeliyiz? Neyi öncelemeliyiz? Neyi hedeflemeliyiz? Neyi konuşmalıyız? Ne gibi olmalıyız? Bütün bunlar Allah'a göre lik olunca önemlidir ve işte hadisler bize bunları öğretecektir. Diyalogta Ebu Zer'in ya da bir başkasının olması durumu değiştirmiyor. Hepimiz Ebu Zer'iz. Hepimiz şimdi oradayız ve dinlemekteyiz. İbrahim sayfaları ve Musa sayfalarından bahsettik geçen hafta. Sonra sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim sayfalarında, Musa'nın sayfalarında ibretlik sözleri sıralarken son şu maddeleri de sıralıyor. Belirtmiştik ki geçen hafta son madde, en son duyurduğumuz, kadere iman edip de kadere gerçekten takdirin Allah'tan olduğuna, düzenin Allah tarafından kurulduğuna inanıp da çabalamalarından dolayı, endişelerinden dolayı, korkularından dolayı, aman fırsat kaçırmayayım gibi heyecanlarından dolayı yorulan insana şaşarım diyor. Kim diyor? Cenab-ı Hak diyor. Nerede diyor? Hazreti Musa'ya indirdiği Tevrat'tan önceki sayfalarında diyor.
Hem kadere iman edecek hem de yorulacak adam. Şaşılır böyle bir adama. Çünkü yorulmayla sonuç değişmeyecek. Düzeni sen kurmuyorsun ki yorulup da o düzeni, taşlarını yerine oturtasın. Düzeni sen kurmuyorsun. Şimdi evden çıktınız, hesapta ne vardı? Dükkana gitmek vardı, sonra cuma vakti camiye gelmek vardı. Yolda Cenab-ı Allah sizin önünüze farklı bir şeyi sevk etmiş olsaydı ne şimdi hep burada olurdunuz ne dükkanınıza gidebilirdiniz. Yani ben mi onu sevk ettim önüme? Değil. Ben olayın neredeyse tamamen dışındayım desem çok yanlış olmaz. Sadece önüme gelen şeylerle ilgili bir tercih payım vardır. Zayıf ve cılız bir tercih payım. Onun ötesinde bir şeyimiz yok. O halde niye yorulalım da? Bırakalım Cenab-ı Allah düzenli istediği gibi kursun, zaten kurmuş. Bırakalım sonuçlandırsın, zaten sonuçlandıracak. Biz o tercihlerimizi doğru yapmaya çalışalım. İki şeyden doğru olanı, hak olanı, iyi olanı, hayır olanı tercih edelim. Bizim hanemize işte bu tercihlerimiz yazılacaktır. Sonuçlandırdıklarımız değil. İşe başlarken zaten sonuç bize yazılıyor. İşe başlarken yazılıyor. Şimdi kalktım ve camiye doğru yola çıktım. Yolda bir kaza geçirdim ya da çok önemli bir hadise benim buraya gelmekten engelledi. Allah ben yola cuma namazına gelmek üzere çıkmışken çıktığım anda benim haneme sağ tarafımdaki melek bugün cuma namazı kıldı. Şu vaazı yaptı, kıldırdı, hutbeyi verdi gibi bütün hepsini yazmaktadır. Değil mi ki niyetim çıkarken böyleydi, tercihimi bundan taraf koydum, sonucu Allah bana yapılmış olarak zaten yazı verdi. Şer de öyle değil mi? İçinden geçirdikleriniz değil, karara bağladığınız, yapmaya azmettiğiniz, böylece kalkıştığınız bir şer, yapamamış olsanız bile sizin namınıza bir şer olarak yazılır. Bir günah olarak, bir isyan olarak kaydedilir. Biz sonuçları gerçekleştirmek üzere yola çıkmıyoruz. Haşa, öyle bir ilahlık iddiamız yok. Kaderi Allah çizdi. Biz değil. Biz bunun içerisinde bir figür gibiyiz. Sadece Allah'ın hatırı sayılır. Bize lütfettiği irade işte bizim için cenneti de cehennemi de Bize kazandıran bir güçtür, bir kuvvedir. O iradeye düşen nedir? Hayrı tercih etmesidir eğer cennet istiyorsa. İyiliği, hakkı, adaleti tercih etmesidir eğer cennet istiyorsa. Değilse zaten yapacağı kötü tercihlerin sonucu cehennem olacaktır. Allah o şerri yapmasını burada muvaffak etsin ya da etmesin, hanesine şer olarak yazılacaktır. Kader böyle bir muammadır ve teslimiyetçi olmayan kederden emin olamaz, endişelerden kurtulamaz, hesaplardan kurtulamaz, ahlardan, keşkelerden kurtulamaz. Kadere teslim olmayan insan. O büyük insanın ifadesi. Men amene bil kaderi emine minel kederi. Kadere iman eden kederden emin olur. Dünya yıkılsın, ne önemi var ki? Depremler gelsin, tufanlar çıksın, ne önemi var ki? Senin çizgin salih bir çizgi olduktan sonra kopan tufanda sen Nuh ve Nuh'un gemisine binen bir insan hayatı yaşadıktan sonra ne önemi var ki? Sen kurtulacaksın. Çizgine bak sen. Dünyada kopan tufana değil, o tufanı kopartan isyana da değil hatta. Sen çizgine bak, sen önüne bak. Sen kendin ve taallukatın olan, sorumlu olduğun alanla ilgili neler yaptığına, neler kararlaştırdığına, neleri niyetlediğine bak. İşte orada Allah'ın ölçüleri varsa Kur'an, peygamberin ölçüleri varsa artı hadisler, sünneti, sahabenin uygulamaları varsa bilin ki sizin çizginiz dosdoğrudur, istikamet cennete doğrudur. Evet, kader de önemli, üzerinde durmak istedim. Yine ibretlik bir söz. Musa Aleyhisselam'ın sayfalarında. Acibtu limen ra'ad dunya ve tekallubaha bi ehliha thumme itma'anne ileyha. Şaşarım diyor Allah. Ya dünyanın doldur boşalt bir yasasının olduğunu görüp de dünyayla memnun olan, dünyayla itminan bulan, sanki dünyada kararlı yaşayacakmış gibi o zehaba kapılıp hesaplara giren insana şaşarım Cenab-ı Hak diyor. Devri daimdir bu. Bayrak devri gibidir. Bayrak teslimi gibidir. Dün yaşayanlar bayrağı bize teslim ettiler. Kesin bir yasa değil mi ki? Hangi birimiz buna hayır diyor ki biz de bu bayrağı bir sonrakilerine teslim edeceğiz.
Bu bir yasa. Böyle olacağını bile bile bir insan dünya için olmaz hesaplara girse, olmaz bağlantılara girse, endişelere kapılsa, sanki sürekli yaşayacağım gibi onlarca belki yüzlerce yıl sonraki zamanın birikimlerine girişse, şaşarım böyle adama diyor Allah. Şimdi çıkın Antep'in çevresine, en uzak noktalarına gidin. Yeter ki sınır Antep sınırı olsun. Dağ, taş, her şey parsellenmiştir. Birikimini yaparken adam bu yıl kendisi için değil, bırakın bu yılı, yaşayacağı 70-80 yıl için de değil. Birikimini yaparken hatta çocukları ve torunları için de değil. Bilmem neydi belirsiz bir gelecek için, ölümsüz bir hayat için adeta devam eden bir birikime kalkışıyor. Tabii o birikim enerji ister, zaman ister, stres ister, sabır ister, bir sürü tüketiyor sizi. Allah'a itaat ve kulluk işine kendinizi vereceğinize, 3'ü 5, 5'i 10, 10'u 15, 100'ü 1000, 1000'i milyon yapmak üzere hani uğraşıyoruz ya, çaldığımız neredendir? Allah'a kulluktandır, itaattandır, hayırdandır, iyilikten çalıyoruz. Kur'an'la birliktelikten çalıyoruz, hadisle birliktelikten çalıyoruz ve çok pahalıya mal olacak bizlere bunlar. Çünkü Allah'ın nezdinde değer, bir hadisin değeri, bütün dünyayı bilmem kaç misline çarpın, bir kefeye koyun, bir hadisi de diğer kefeye koyun, o hadisin kefesi ağır basacaktır. Dünyaya denaat ismini veren, alçaklık, millet ismini veren, horluk ismini veren Cenab-ı Hak, dünyayı leşten daha adi gören Cenab-ı Hak, hangi Kur'an'ın bir ayetini Kur'an dünyadan daha değersiz görür ki? Mümkün mü böyle bir teşbih? Şimdi leşten adi olana bizim oburca yüklenmemizi şöyle biraz düşünün, ne kadar vahim bir durumda olduğumuzu görürsünüz. Bitti mi? Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.